Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Pikaçunun doğum günü, yani Derinsu'nun Derinsu'nun da bugün doğum günü, yani Pikachu Derinsu'nun doğum günü, Pikaçunun doğum gününü aynı yapmak istedim. Arkadaşlar bugün Derinsu'nun doğum günü. Buradan Derinsu'ya iyi ki doğdun aşkım diyorum. İyi ki doğdun balım. Arkadaşlar bugün Pikachu'ya pasta hazırlayacağım. Ee, hadi o zaman geçelim. Malzemeler hamur, oyuncak hamur, tatlı kalemi, çubuk ve de iki tane şöyle Derinsu bunlarla çok oynuyor. Burada da kinetik kumumuz var. Dökülmesini göstermeyeyim. Şimdi başlıyoruz. İlk başta bunu kare şeklinde yapıyorum. Pikachu şu an uyuyor. <laughs> Oyuncaklara da doğum günü yapmak seviyorum ben. Şöyle birazcık yoğurayım. Niye? Çünkü Derinsu'nun az önce öylesine bir pasta yapmıştım. Öylesine pasta yapmıştım. Yani kinetik kum bir de boya var. Heh, tamam, karıştırdım. Şöyle yapıyorum. Kıvamı da çok güzelmiş ama. Evet, şöyle. Uğur böcekli bir pasta olacak. Çok tatlı bir pasta olacak. Şimdi kinetik kumumuzu alıyorum. Allah, döküldü. Döküldü. Buraya döküyorum. Şöyle cime. Evet, şunu şöyle dağıt dağıt. Şöyle heh, yaptım. Şimdi çubukları dikiyorum. Şimdi şuraya da iki, iki göz, bir ağız, de üç tane benek çizeceğim. Ay dur ya, daha kötü oldu. Silebiliyor muyum? Silemiyorum. Üstünden geçeyim. Ya daha berbat oldu, neyse. İki tane nokta oldu. Bu az önceki, az önceki daha güzel olmuştu, neyse. Bakar mısınız? Pikachu'nun pastası hazır. Hadi gelin doğum günü götüreyim. Pikachu'yu buraya getireyim mi? Aynen öyle. Mumları yakala. Ya Pikachu. İyi. Aa, Pikachu'yu doğum gününü hazırlayalım değil mi arkadaşlar? Ama gerçekten arkadaşlar benim küçüklük elbiselerim artık Pikachu'nun bir de şu bebeğimin oldu. Bir de makyaj yapacağız burada kağıtlardan. Aha, attım işte. Şimdi Pikachu'yu ben giydirip geliyorum. Çok güzel bebeği giydireceğim. Arkadaşlar ben şu an Pikachu'yu getiriyorum. Çok sürpriz bir şeyim var. Hadi bakalım. Pikachu şu an şokta. Annem.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Pikachu, bulacaktım bulamadım. Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Hmm. Hadi öpme kızım. <laughs> Hadi birlikte. Yeni yaşı iki yaşında. iki yaşına girdi Pikachu. Yazın kutlamıştım dışarıda. Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Durdularım. Ha. İyi ki doğdun kızım. Hemen buradan da fotoğraf çekelim. Bak bana kızım. Bak anneciğim. Bir dakika, hemen fotoğrafı açalım. Önü, ön nerede? Şöyle hadi bakalım çekiyoruz. <laughs> Dur. Instagram'a fotoğrafını da koyacağım arkadaşlar. Instagram hesabımı takip edebilirsin. Aysima Sena Topcu. Ay pardon, Aysima Sena elli üç kırk bir. <laughs> Hep yanlış söylüyorum. Bak Pikachu. Çek. Ay çekti tamam. Heh. Çünkü hareket etmediğim zaman kendi kendine çekiyor. O zaman hadi bakın Pikachu kesiyorum. Ay çok güzel bir gün Pikachu için. Benim de doğum günüm o. Benim de doğum günüm de en güzel. Çok güzel. Pikachu kessin. Gel Pikachu, gel anne. Hadi keselim. Oba. Ay dilek dile dilek dile. Daha mumu üflemedi. Hadi. Korona, korona geçsin diyor. Hadi kesiyoruz. Gözlerini alacak. Aa, kesemiyorum. Çok sert bir pasta olmuş. Ah. Evet. Tamam, yeme. Yeme, aç kal. Evet arkadaşlar, Pikachu'nun doğum gününü kutladım. O zaman bay bay. Kanalıma abone Allah düştü. Kanalıma abone ol. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. <laughs>